Yemeğini.
Yürür mü?
Ay siz kapı kumrular mısınız? Çok mu tatlısınız siz ya? Uf.
Böbreğinden de ye, böbreğinden. Arkandan ağlar. Su mu istiyorsun? Hı.
Nerede bu telefon ya?
Aa, olmaz ki kocacığım. Karnını suyla doyurdun.
Hayatım.
Tren Doruk. Tren.
Yeter be! Suratlarınızı ekşitmeyin. Anladım. Beğenmediniz.
Yok yani.
Yani çok öyle demeyelim ama damak tadımıza uymadı diyelim.
Aman boş verin. Bırakın şunları. Ee, kebap ısmarlayın çabuk.
İşte bu ya, işte bu. Evet ya, bu işte. Şöyle acılı bir Adana.
Ben bir buçuk yerim.
İki tane de lahmacun ekleyelim.
Kocacığım, senin bir kebapçın vardı. Neydi adı, numarası vardı sende.
Evet, numarası vardı bende. Şimdi ararız, yarım saate getirir. Karıcığım.
E, ne duruyorsun? Arasana, karnım acıktı.
Tamam. Ah, odada kaldı galiba telefonu, dur getireyim.
Dur sen hiç kalkma. Çünkü zaten ben yukarı çıkacaktım. İpe'ye bakayım artık düştü mü deliye ne yaptı değil mi bu kadar saattir? Nerede demiştin sen telefon?
Benim odamda yukarıda.
Aferin sana.
Korkuttun be.
İyi oldu sana. Aşağıdan geliyorum iki saattir ruhum bile duymuyor.
Ne yapayım? Hafiyelik yapıyoruz burada, kolay mı?
Ya gelen ben değil de Murat olsaydı? O zaman ne yapacaktın zehir Hafiye?
Aslı bir fırçalamayı keser misin? Daha ciddi bir sorunumuz var. Telefon şifreli açamıyorum.
Ee, hayatın doğum günü denedin. Ne, ne bileyim işte tanışma yıl dönümlerini falan.
Denedim. Olmadı. Tek hakkımız kaldı.
E, o zaman onu da sonra bakacağız. Ver telefonu hadi inelim aşağı.
Dur bir dakika ya. Açacağım ben.
Ben geliyorum. Aslı, İpek. Bulabildiniz mi?
Şimdi mahvolduk gibi ne yapacağız şu an? Ne yapacağız? Gel, gel. Şuraya. Saçmalama. Yatağın altı daha mantıklı doğru. Hadi.
Aslı, İpek. Nerede bunlar ya?
Allah'ım inşallah gelmesin. O elinde ne arıyor senin sesini kız sesini. Sesini kız. Kız sana sesi.
Kesin o kıza Hazal yazıyor. Hazal yazıyor.
Kız ona sesini kız ona kız. Şunun sesini kız kız sesini kız sesini kız.
Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Murat. İpek ben söylüyorum.
Saçmalama sakın.
Vallahi söylüyorum. Artık çünkü saklanacak bir şey yok.
Sakın dedim.
Mecbur söylüyorum. <clears throat>
Evet.
İpek'in tuvalet fobisi var.
Ha?
Saçma değil mi? Ne kadar saçma söyleyince. Ama ne yapacaksın? Korku.
Korku? Nasıl bir korku bu?
Anla işte canım. <laughs> Tek başına yapamıyor. <laughs> Yanında illa biri olacak. Hiç komik değil. <clears throat> Aslında hiç komik değil.
Ya Muratçım öyle işte. Ya küçükken fare girmişti tuvalete. O günden beri hiç.
Ya koca kız <laughs> ama geçmiyor. Niye? Çocukluk travması çünkü. Öyle kolay atlatılmıyor.
Ne yaparsın işte öyle. Murat kimseye söylemezsin değil mi? Yani çok utanıyorum ben çünkü. Bir tek Aslı biliyor.
Vallahi hayat bile bilmiyor.
Tamam tamam. Kimseye söylemem, merak etmeyin.
Çok teşekkür ederim arkadaşım beni beklediğin için ya.
Ne demek arkadaşım? Hep her zaman. <laughs>
Kızlar, telefonumu alabilir miyim?
Ah! Lavabonun kenarında unutmuşsun ya. Ee, şey, ya şu kebabı da söylesem mi artık öldük açlıktan, bu neymiş ne saçma şey.
Oo zil çaldık vallahi.
Yedi mi sence?
Dünyanın en saçma yalanını uydurdu.
E ne yapayım, insanın aklına tuvalette başka bir şey gelmiyor.
Normalde tam tersini iddia ederler ama.
Ha öyle mi? Çok biliyorsan kendin söyleseydin canım.
Ay tamam tamam. Ben kızın adını öğrendim ya. Yeter o bana.
Neydi? Hazal mıydı?
Evet hadi.
Murat nerede?
Ya giden gelmiyor ya, ne oluyoruz?
Yok bir şey canım. Telefonla konuşuyordu. Gelir şimdi.
Kocacığım, o palto ne? Üşüdüysen hırka giyseydin.
Ha, benim çıkmam lazım.
Bu kebapçı eve getirmiyor mu ya?
Biz gider Doruk'la alırız.
Siparişleriniz yarım saat sonra gelecek. Benim başka bir işim çıktı. Size afiyet olsun.
Ben de geleyim.
Yok yok sen otur, kızları bırakırsın.
Kocacığım, sen bu saatte nereye? Ne işin var? Misafirlerimize ayıp olmuyor mu?
Dedim ya bir işim var diye. Ki sen zaten idare edebilirsin galiba karıcığım. Afiyet olsun şimdiden, hoşça kal.
Ha.